Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle otobüs oyunu oynayacağız. Bus simülatör oynayacağız. Reklam değil, onu söyleyeyim. Oyun güzel bir oyun. Yani ben severim. Kayıt devam ediyor mu? Galiba. Evet, devam ediyor galiba. Aynen devam ediyor. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yorumları da yazmayı unutmayın. Tamam, kabul et. Onayla. Bir altın vererekten direkt geçiyorum, zaman kaybı olmasın. Boş boşuna değil mi? Bu arada neden hep alt ekranı açıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar bilmiyorum, kapanır mapanır yani şimdi yanlışlıkla. Sonra boş boşuna video çekmek yani. Evet, başladı. Benim yeni aldığım otobüs bu arada. Yani yeni ilk başlayınca bu otobüs gelmiyor, onu söyleyeyim. Ben biraz deli manyak şoförüm. O yüzden kaza yaparsak kime kalmış, ölürsek de.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Aç hepsini, atla.
Yerlerinizi almanız.
Tamam, devam ediyor, güzel. Devam et.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
İnşallah sorun olmaz da şu videoyu güzelce atarız. Onayla. Kapat kapıları.
Rota oluşturuldu.
Şuradan direkt geçecek ya, ne gerek var? Öyle oradan dolanmaya.
Sola dönün.
Az kala giriyorduk çimenlere. Zaten o çimenlerde görünmez duvar gibi bir şey var arkadaşlar. O bizim oraya girmemize engel oluyor da. İşte o zaman da kaza sayılıyor. Kaza sayılıyor, işte kötü oluyor. O zaman da araç hasar oluyor.
Düz devam edin.
Boş boşuna giriyor yani para. Hiç gerek yok. Güzelce gidelim yani. Yoksa ben ne biliyorum kestirmeden oralara girmeyi ya. Bir şey deneyeceğim de çok tehlikeli. Buradan aslında araba gelse ölürüz. Kafa kafaya gireriz vallahi. Tehlikeli işler.
Umarım videoyu beğenirsiniz bu arada. Kahvesi döküldü bak. Ufak ya. Ufak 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 ufak. Aslında iyi araçlar alabilecek kalitede bir firmasınız. Nah. Tüm paramı zaten tüm bu otobüse harcadım. iki yüz bin lira mıydı, öyle bir şeydi. Pahalı oğlum otobüsler otobüsler. Şey mi zannediyorsun sen? Ucuz mal mı zannediyorsun otobüsler, araba.
Sağa dönün.
Hatta bazıları arabadan bile pahalı yani, biliyorsun. üç yüz bin liraya da var yani. üç yüz bin liraya da var yani, onlardan biliyorsun. Trafik kurallarına uymadın mı? Abi çok girdi bu sefer ama iyi, en azından kar oluyoruz, bir iki lira kar çıksak da iyi yani. Videomuzun amacı zaten eğlenmek. Ve sizi fazla bunaltmamak için azıcık kısa videolar atacağım. Giderim yarım saatlik P U B G oynamayı ben de biliyorum yani. Veya Call of Duty, başka bir şeyler oynamayı ben de biliyorum yani. Ama işte.
Sağdan çıkın. Sağa dönün.
Arkadaşlar canlı yayının live'da veya başka bir yerde nasıl açılıyorsa bulacağım. Ben de canlı yayın açacağım inşallah. Canlı yayın açmaya başladığım an size zaten her şeyini vereceğim. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmına TikTok ismimi koyacağım. Ee, TikTok'umu da takip ederseniz sevinirim. TikTok'ta da değişik değişik videolar atıyoruz yani. Bu arada arkadaşlar vlog tarzı yüz yüze bir video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Veya böyle oyun videoları istiyorsanız böyle oyun videoları da yazabilirsiniz. Benim için zaten önemli olan sizin ne istediğiniz. Yani benim odaklanmam gereken şey o. Ya şurada da bir duramadık ha.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Ön kapıyla arka kapıyı açayım hadi. Yolcular memnunmuş. Tamam o zaman sorun yok.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yani ben de kendime göre bir şeyler yapmak ya, yapmaya çalışıyorum. Aha, kayıt devam ediyor. Kendime göre bir şeyler yapmak istiyorum yani. Para için yapmıyorum zaten. Zaten para da kazanamam. Daha kaç yaşındayım? on bir yaşındayım. Kredi kartı bilgilerimi bile daha YouTube'a göndermedim. Yani o kadar aboneye zaten şey izlenmeye sahip olmayacağım için para kazanamayacağımı biliyorum. Bu açık ve net. Tam yeşil ışık yandı. Ben niye bunun açıklamasını yapıyorum onu da bilmiyorum ki. Video sıkıcı olmasın diye iyice enerjik olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar oyun videosu istiyorsanız fikriniz var mı? Among Us atayım mı veya başka bir şey YouTube'a yayınlayayım mı? Yani isterseniz olur yani, niye olmasın? İsterseniz oyunları yazın arkadaşlar, çekerim.
Düz devam edin.
Tabii çekebileceğim şekilde telefona yüklenebilecek.
Sağa dönün.
Yok, bilgisayara yüklenecekleri ben yükleyemem.
Varış noktasına ulaştınız.
Çünkü bilgisayar bozuk. Kırık mı bozuk mu ne diyeyim. Bozuk yani, ee, bilmiyorum yani, çekemem. O yüzden hiç boşu boşuna öyle şeyler yazmayın. Yani yapamayacağım bir şeyi yazmış oluyorsunuz. Ama bir gün eğer bilgisayar, yeni bilgisayar alırsa işte o zaman size zaten haber veririm. Ben bunu niye park edemedim?
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şükürler olsun yarabbim. Atla atla atla.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Şimdi kaç lira gireceğiz acaba?
Esenlikler dileriz.
İyi ya, yine yetmişiz yani. Bu kadar hızlı. Girmemiş. Reklam arkadaşlar. Mobil oyun olduğu için zaten reklam çıkması normal. Haydi reklam. Biteceğim mi reklam?
Düşünüyor musun yani bitmeyi? Tamam arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, buradan videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.